Hayda.
Yine acayip bir ikili.
Buyurun Beyaz abimiz.
Biraz çocukları anlatsanıza bana. Biraz bana çocuklar, çocuklarımdan bahseder misiniz? Buyurun işte. Bu nedir arkadaş ya? Şu bir, bir alkış daha şuraya ya vallahi.
Benim çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi zaten.
Evet.
Mor ve Ötesi'nin. İkiniz de bu arada kimyanız çok tutmuş, onu söyleyeyim. Şarkıyı çok benimsediğiniz için çok seviyorsunuz belli de bir yandan. Dolayısıyla eee, o tarzı da seviyorsunuz belli ki. Sahiplendiğiniz şarkıyı. Hissettirdiniz dolayısıyla bize. O duygu gerçekten geçti. Tebrik ederim gönülden. Büyük keyifti bizler için.
Sağ olun.
Aferin.
Çok teşekkür
Sağ olun.
Ya abi ikiniz de iyisiniz. Lamıcım yok yani, harikasınız. İyi ki de benimlesiniz ama ben ikinizin de çok devam etmesini istiyorum. Gerçekten de. Arkadaşlar, Oğuzhan'cığım, Ebru'cum, Murat'cığım, çocuklara sahip çıkalım. Gerçekten sahip çıkalım. Bak bunlar pırlanta her biri. Ben seçimimi yapıyorum. Ötekisi için de dua edeceğim. İkisi de harikaydı. Mert'le devam ediyorum.
Beyaz seçimini Mert'ten yana kullanıyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler Mert'ciğim.
Oğuzhan inanılmazdı.
Merhabalar.
Evet, Oğuzhan için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Ebru Gündeş transfer hakkını kullanıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, Mert çok tatlı bir çocuk. Yani yarışmanın başından bu yana ona bir ayrı sempatimiz var. Hani o çekingen hava, o ayrı. Ee, ama bu adam çok güzel şarkı söyledi ya.
Çok.
Yani e, hakikaten zoru başardın, neden?
Çok.
Yanında sempati kazanmış bir yarışmacıyla çıkmak demoralize bir iştir. Halkın bir anda beğenisini kazanmış ya da ismi geçen birisiyle sahneye çıkmak büyük cesaret ister. Ve sen öyle biriyle karşı karşıya geldin ve inanılmaz güzel bir performanstı. Umarım sen de mutlu olmuşsundur.
Çok mutlu oldum gerçekten. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alkışlar Oğuzhan için. Oğuzhan Ebru Gündeş'in takımında devam edecek.